Belli ki çok güzel Hatay Belen. Can Gezikolikler kadim kültürü ve enfes damak tatları ile buram buram tarih ve güzellik kokan ilçemiz Belen'e hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Muhteşem macera dolu gezimizde bizleri dört gözle bekleyen tarihi ilk çağlara kadar uzanan Bakras Kalesi, 1500 vatan evladının hatırası Şehitler Abidesi, Belen'in yeni cazibe merkezi Millet Parkı, döneminin dirayetli, gayretli ve sadık devlet adamlarından Gazi Abdurrahman Paşa Türbesi, muhteşem doğa manzaraları ile seyir terası, huzur ve oksijen deposu Atik Yaylası, 5 asırlık yaşayan tarih Kanuni Sultan Süleyman Camii, kamp durağı Soğukoluk, görsel bir lezzet şöleni Belen Tava, damak çatlatan tepside et, nohutun en güzel hali humus paçası, çayın yanına en güzel lezzet biberli ekmek, lezzet efsanesi kaytaz böreği, çıtır çıtır bir lezzet semirsek ile hep birlikte keşfedeceğiz inşallah. Kahvelerinizi aldıysanız hemen başlıyoruz. Genel olarak Belen, ülkemizin en önemli geçitlerinden biri konumundaki Belen geçidini bünyesinde barındıran Belen, coğrafik olarak önemli bir konumda bulunmaktadır. Yörenin çok engebeli ve yokuşlu olması sebebiyle Türkmen şivesiyle yöreye Belen adı verilmiştir. Amanos Dağları'nın eteklerine kurulan Belen, coğrafi özelliği kadar kültürel açıdan da zengin bir ilçedir. Mutlaka gelip görülmesi gereken, gelmişken zengin mutfağıyla adeta damaklarınızı mest edecek lezzetlerle siz değerli can gezikoliklere ev sahipliği yapmayı beklemektedir. Tarihi ilk çağlara kadar uzanan Bakras Kalesi. Hatay il merkezi Antakya'ya yaklaşık 10 kilometre uzaklıkta bulunan Bakras Kalesi, Belen ilçemizin en kalabalık köyü olan Bakras köyünde bulunmaktadır. Amuri Kralı Dakyanas'un çok sevdiği karısı Barez'in atından düşüp uçuruma yuvarlanmasıyla bu kaleyi inşa ettirdiği rivayet edilmektedir. Kaleden muhteşem güzellikteki manzaraları izlemek en az kalenin sansasyonel geçmişi kadar ilgi çekicidir. 1500 vatan evladının hatırası Şehitler Abidesi. Milli ruhu adeta şahlandıran, geldiğinizde tüylerinizi diken diken edecek Belen Şehitler Abidesi, Belen gezinizde mutlaka görülmesi gereken yerlerden biridir. Birinci Dünya Savaşı esnasında Fransızlarla gerçekleşen muharebelerde 41. Piyade Tümeni'ne mensup askerlerimizden yaralananların kaldırıldığı hastanede görev yapan Ermeni hekimlerin askerlerimizin tedavilerini yapmak yerine zehirlemeleri sonucunda şehit olan 1500 vatan sevdalısının anısı adına bu abide inşa edilmiştir. Belen'in yeni cazibe merkezi Millet Parkı. Belen Millet Bahçesi yaklaşık 15.500 metrekare olup 24 Aralık 2019 tarihinde hizmete açılmıştır. Millet Bahçesi içerisinde büyük küçük herkesin eğlenebileceği bir mekandır. Akşam olunca çekirdek kola yapmak isterseniz tam da adresiniz Belen Millet Bahçesi olmalıdır. Döneminin dirayetli, gayretli ve sadık devlet adamlarından Gazi Abdurrahman Paşa Türbesi. Halep valisi olan Gazi Abdurrahman Paşa döneminin dirayetli, gayretli ve sadık devlet adamlarından biridir. Türbesinin planı kare şeklindedir ve çevresi açık konumdadır. Türbe içerisinde demir parmaklıklar ile örülen Gazi Abdurrahman Paşa'nın kabri, etrafında ise yakınlarının kabirleri bulunmaktadır. Enfes manzarasıyla seyir terası. Eşsiz manzarasıyla muhteşem bir görsel ziyafet sunan Belen Seyir Terası, siz can gezikolikleri bulunduğunuz mekandan alıp bambaşka diyarlara taşıyacak, ruhunuzu da dinlendirecektir. Belen gezinizde seyir terasında mutlaka bir çay molası vermenizi tavsiye ederim can gezikolikler. Huzur ve oksijen deposu Atik Yaylası. Belen'e geldiğinizde temiz bir hava almak istiyorsanız can gezikolikler, doğru adresiniz Atik Yaylası. İçerisinde ailenizde piknik yapabileceğiniz çokça mekan bulunan, doğal manzarasıyla insanı mest eden harikulade bir destinasyondur Atik Yaylası. Yaylanın İskenderun şehir merkezine uzaklığı yaklaşık 25 kilometre iken Belen ilçe merkezine uzaklığı ise yaklaşık 7 kilometredir. Huzur dolu, oksijen dolu, sıhhat ve dinginlik dolu, keyifli, eğlenceli zamanlar geçirmek istiyorsanız Atik Yaylası'na mutlaka uğramalısınız can gezikolikler. 5 asırlık yaşayan tarih Kanuni Sultan Süleyman Camii. Yapımı doğrudan doğruya Sultan Süleyman Han tarafından 1551 yılında emredilen Kanuni Sultan Süleyman Camii ve Külliyesi imarı ile birlikte bölgeye hareketlilik getirmiş ve ilerleyen dönemlerde uygulanacak iskan programlarına ışık tutmuştur. Günümüzde de aktif olarak ibadete açık konumdaki Kanuni Sultan Süleyman Camii Belen çarşı merkezinde bulunmaktadır. Kamp durağı Soğukoluk. Belen şehir merkezine yaklaşık 8 kilometre uzaklıkta bulunan Soğukoluk Yaylası, piknik yapmak, kamp kurmak, ormanda kısa gezintiler yapmak için uygun bir alandır. Geçmişi ve günümüzü yansıtan yapıları bir arada bulunduran görülmeye değer yayla için şiirler ve türküler dahi yazılmıştır. Üstelik bu denli güzel mekana aracım yok diyenler için minibüslerle ulaşmak da mümkündür.
Belen'in enfes lezzetleri. Hatay Belen'e gelip yemeden gidilmemesi gereken ünlü lezzetler şu şekildedir. Görsel bir şölen, Belen tava. Adını bulunduğu ilçeden alan Belen tava, kuşbaşı doğranan etlerin soğan, sarımsak, biber, domates ve baharatlarla harmanlanıp tepsiye yerleştirilmesiyle hazırlanmaktadır. Ardından kuyruk yağı eklenmesiyle odun ateşinde pişirilerek servise sunulmaktadır. Bu harika lezzeti Belen'e geldiğinizde tatmadan gitmemenizi tavsiye ederim can gezikolikler. Damak çatlatan tepside et, kıyma, sarımsak, soğan, biber, sıvı yağ ve salçanın baharatlarla yoğrulup tepsiye yayılmaktadır. Tepside et yemeği Belen ilçemizde misafir ağırlamada yapılan yemeklerin en başında gelmektedir. Nohutun en güzel hali humus paçası. Humusun et suyuyla kaynatılıp üzerine kızarmış ekmek ilavesiyle hazırlanan humus paçasına uzun süre tok tutması sebebiyle halk tarafından beton ismi de verilmektedir. Çayın yanına en güzel lezzet biberli ekmek. Kahvaltıların, çay saatlerinin vazgeçilmez olan bu yöresel lezzetin harcı çökelek, salça biber ve bolca baharatla hazırlanır. Mayalanmış yuvarlak şeklindeki hamura bu harçtan konularak taş fırın veya tandırda pişirilir. Lezzet efsanesi kaytaz böreği. Un, süt, yağ, maya, tuz ve şekerle yoğrulup kase şeklindeki hamurların içerisine kıymalı karışım eklenerek harika bir lezzete kavuşan bu muhteşem börek görüntüsüyle de insanları cezbetmektedir. Damak tadına önem verenlerin vazgeçemediği kaytaz böreğini günün her öğününde tüketebilirsiniz. Çıtır çıtır lezzet semirsek. İçerisinde kıyma ya da parça et bulunan 5 çaylarınıza ya da sabah kahvaltılarınıza çok yakışacak semirseke yolunuz Belen'den geçmekteyse mutlaka bir şans vermelisiniz can gezikolikler. Belen ilçemize ulaşım. Hatay'ın güzide ilçelerinden biri olan Belen, Hatay il merkezine E91 karayolu üzerinden yaklaşık 50 km ile ortalama 1 saat, D825 karayolu üzerinden ise yaklaşık 50 km ile yine ortalama 1 saatlik uzaklıktadır. İl merkezi Hatay'dan Belen ilçesine her gün düzenli olarak minibüs seferleri de bulunmaktadır. Belen'in başkent Ankara'ya Ankara-Tarsus otoyolu O21 üzerinden uzaklığı 635 km ile ortalama 6,5 saat ve Niğde otoyolu Ankara-Tarsus yolu O21 yolu üzerinden 805 km ile ortalama 9 saat 15 dakikadır. Belen ilçemize ortalama 1 saat mesafede bulunan Hatay Havalimanı'ndan başkent Ankara'ya hava yolu ile yaklaşık 1 saatte ulaşım sağlamak mümkündür. Belen ilçemizde demiryolu bulunmayıp en yakın istasyon D817 karayolu üzerinden 15 kilometre mesafede bulunan İskenderun tren garıdır.
İstanbul'a ise O21 karayolu üzerinden 1065 km ile ortalama 11 saatlik mesafede bulunmaktadır. Belen ilçemize ortalama 1 saat uzaklıkta bulunan Hatay Havalimanı'ndan havayolu ile İstanbul'a ortalama 1,5 saatte ulaşım sağlanabilmektedir. İzmir ilimize ise D300 E96 karayolu üzerinden mesafe 1040 km ile ortalama seyahat süresi 13 saat sürmektedir. Uçakla seyahat etmek isteyenler için bu süre 1 saat 15 dakikaya kadar düşmektedir. Hatay güzeli Belen'e yelken açın. Evet can gezikolikler, tarih kokan ilçemiz Belen'i Yüce Allah'ın izniyle keşfetmeye çalıştık. Şayet sizler de bu güzel yolculuğumuzdan memnun kaldıysanız yanınıza sağlığı, huzuru ve mutluluğu alın. Hatay güzeli Belen şehrimize yelken açın. Hep seyahatte elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın. Hoşça kalın.